Merhaba herkese, hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Ben bugün bir pizza yapacağım. Çocuklarım pizza istediler. Hamurum çok güzel mayalandı. Mayalanmış kısmını size gösteremedim. Şimdi mayam hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Böldüğüm hamuru iki beze haline getiriyorum ve gayet çok güzel bir yumak oldu. Hamur haline getirdim. Hamurumuzu böyle iki şeyde yapıyorum. Yumak haline getirdim hamurlarımı ve çok güzel bir hamur halde. Evet, gayet yumuşak, gayet güzel. Evet hanımlar, şimdi yumağımı bir güzel açıyorum. Gayet güzel yumuşak bir hamur kabaracak. Kare tepside yapacağım. Açıyorum güzelce. Hamurumuzu, hamurumuzu tepsiye yaydıktan sonra on beş dakika kadar fırında pişireceğim. Pişirdikten sonra görüşürüz. Pizzanın bütün malzemelerini hazırladım ben şimdi. Hamurumuzu fırından çıkartıyorum ve üzerine hepsini kaplama yapacağız. Domat, biberimiz, domatesimiz, sucuğumuz, yeşil zeytin, siyah zeytin, mantar, mısır, kaşar peyniri ve normal beyaz peynir. Ve sosumuz, domates sosumuz, soğanlı, sarımsaklı sosumuzdan döküyorum. Sosumuz çok güzel oldu. Kekikli, karabiberli, baharatı, hepsi, soğan, sarımsak. Bunu bir güzel kaşık yardımıyla yayacağım. Yaydık. Evet. Hepsi evde olan malzemelerdi. Yani ekstradan dışarıdan alınmış bir malzeme yoktu. Herkesin evinde olan zeytin, peynir, sucuk, kaşar, mısır. Evet. Güzel. Yaydım. Güzelce şöyle kenarlarına da, hatta şöyle bir kaşık daha da koyabilirim. Koyduktan sonra şimdi mantarlardan başlayacağım.
Gelişi güzel. Öyle ıı, şey bir şeye gerek yok. Gelişi güzel paylaş, paylaştıralım. Evet. Sonra domateslerimizi şöyle bolca kenarlara da domateslerimizi koyalım. Gerçekten evde yapılan pizza gayetten güzel oluyor. Bu tarif de vazgeçilmez tariflerimizden bir tanesi. Evet. Şimdi biberlerimizi sırayla gidiyoruz. Renk cümbüşüne bakar mısınız? Gayet güzel oldular. Siyah zeytinimizi, yeşil zeytinimizi, sucuğumuzu, evet, böyle güzelce paylaştıralım. Köşelerini de. <clears throat> Sonra biraz şu e, peynirden biraz serpmek istiyorum ben. Bu peynir bizim buranın peyniri. Tuzsuz taze peynir diyoruz biz. Gayet güzel oluyor. Kahvaltılarda vazgeçilmelerimiz, poğaçalarımızda, böreklerimizde muhakkak bu peyniri kullanırız. Mısırımızı ve oğlumun en sevdiği şey mısır. Bol malzemeli, gayet güzel ve şık oldular. Evet. Ve kaşar peynirimiz. Kaşar peyniri birazcık şey yapacağım ben. Dökeceğim. Biraz bir, bir beş dakika fırınladıktan sonra tekrar üzerine bir kaşar dökeceğim. Üzeri kırmızı olsun diye.
Evet, bol malzemeli pizzamız fırına gitmeye hazır. Fırınımıza atıyoruz. Hadi bakalım. Evet, pizzamı fırından çıkardım. Görüyorsunuz değil mi şu güzelliğini? Şimdiden akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. İftarı. Bakın. Şimdiden herkese afiyet olsun.